Bütün ülke dansöz Didem'i ve onun yıllar içindeki değişimini konuşuyor. Sabah sendromu başlıyor. Amanin!
Kardeş, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın dergisinde bir makale yayınlandı. Profesör Doktor, ismini söylüyorum sana Tolga, Adnan Bülent Baloğlu, Profesör Doktor bir makale yayınladı. Ve şu tartışmayı ortaya attı. Diyor ki yapay zeka din kurar mı? Din kurarsa bu din ne olur? Ve diyor ki bunlar din kuramaz. Hadi diyelim ki kurdu, bunun ismi Müslümanlık olmaz, Hristiyanlık olmaz, bir alfa dini olur, beta dini olur. Ki zaten kendisi yapmıyordur bunu. Onu tasarlayan yazılımcının kafasındaki dine sahiptir diyor. Bu alem insan için yaratıldı. Sureti insana benzese de onlar hiçbir anlam ifade etmez. Sakın diyor onların arkasında namazlar kılmayın diyor. <laughs> Ya bir profesör çıkıp da yani dünya nelerle uğraşırken yapay zeka din kurar mı? Din kurarsa geçerliliği olur muyla uğraşması, bir şey yorum bile yapacak bir şey bulamam.
Peki insan da bir yapay zekaysa bizim kurduğumuz din geçerli mi o zaman?
Hayda, ortaya atıldı mı yeni bir şey?
Ya.
Bunların kafasını bu kadar karıştırma. Zaten yok ki bunlarla uğraşıyorlar. <laughs> Onları da karıştırma. <laughs>
İstanbul'un barajları tekrardan %40.1 seviyesine gelmiş. Çok şükür yağışlardan sonra barajlar Eylül ayındaki doluluk oranına tekrardan gelmiş. Bir 6 ayımız daha var Ramazan. Ondan sonra Allah büyük.
Dolar dolar biraz yağışlar arttı. Peki sana bir soru soracağım. Sığırlık sadece bizim ülkemizde mi olur yoksa başka ülkelere de mahsus bir şey midir?
Efendim sığırlık Balkan ülkelerinde daha çok sık görülür. Bazen Malezya'da. Ulan böyle bir şey mi var? <laughs>
<laughs> Ya kardeşim, her ülkenin bir sığırı var. Rusya'da sonsuz ateş anıtı var. İkinci Dünya Savaşı'nda hayatını kaybedenler için bir anıt yapmışlar. Sonsuz ateş anıtı hiç sönmüyor. Bir tane amcamız gidiyor. Ulan diyor ateş var. Kömüre de para yok. Diyor şişleri yap hazırlamış. Diyor sonsuz ateş anıtında diyor mangalı yapayım çaktırmadan kaçarım. <laughs> Yakalanıyor. <laughs>
Sylvester Stallone'nin sahte pasaportunu yapan bir adam Bulgaristan'da.
Bir daha ismini bir daha söyle.
Sylvester Stallone.
Çok güzel söylüyorsun. Bence hep böyle söyle bundan sonra. <laughs>
Şimdi sahte pasaportu yapmışsın Ramazan. Gidip de dünyanın en çok tanınan adamının fotoğrafını koyup adı da değiştirmeden adı da yapmış. Aynı birebir. Yanına da sahte euroları, dolarları almış. Bulgaristan'daki polis de demiş ki ya demiş dünyaca ünlü Hollywood yıldızı bizim vatandaşımız mı? Bulgaristanlı mı demiş. Oradan olay ortaya çıkmasına <laughs> yani ne nasıl çıkmasın ya adama bir bakmışlar. Kimliğe bakmışlar. Tutuklamışlar efendim. İşte böyle de dolandırıcının safı lazım bize.
Gerçekten bak dediğin gibi sığır bak Balkanlardan geliyor. Kardeş Çin'de uçağa binecekler. 30 kilo portakal fazla geliyor bagaja. Bunu diyor alamayız. Ekstra para ödemeniz lazım. Türk parasıyla 350-400 liraya denk gelen bir para istiyorlar yani ekstra. 4 arkadaşlar. Bunların da parası yok. Çöpe de atmıyorlar. Uçakta kalkmasına 20 dakika var. Oturuyorlar kardeşim inadına 30 kilo portakalı yiyorlar 20 dakikada.
Hatta çünkü aynı haberi sunacaktık yine pişti olduk. <laughs> Devamında da tam bagaj sınırına gelince de <laughs> uçağa biniyorlar efendim. Aynı habere pişti olduk şu an. Meydana geçiyoruz. Yukarı bak.
Kardeş ben şu an şu tarafta görüyoruz. Yukarıda yıllar önceki dans şov, aşağıda şu an yeni yapılan. Kardeşim bunun da bir geleneği var yani. Dansöz elbisesi vardır, dansöz kostümü vardır. Yıllarca insanlar TRT'de izledi bunu. Yılbaşında ekran karşısına geçti. Madem bu hale getireceksiniz, komple yapmayın yani. Şu olmuş mu yani? Şu an Didem aşağıda oynuyor.
Kardeşim konuşuyor muyuz? Konuşalım o zaman. Şunu söyleyeceğim. İbrahim Tatlıses her dönemin adamıdır.
Evet.
Mehmet Ağar'ın masasında çok rahat türkü söyleyen. Ondan sonra Tansu Çiller. Şimdi de mevcut iktidar. Döneme göre şekil alıyor adam. Yani ben çok böyle şaşırmadım yani. Gördüğüm zaman yarın başka bir şey gelsin, iktidar gelsin. Daha böyle açık görüşlü. Didem'i komple soyar ki yapmadığı şey değil. Şakır şakır da oynar yani.
Ya komple Didem'i kaldırsın ortada. Yani Didem adam yardan da geçemiyor, serden de geçemiyor. Dansöz illa oynatacak ama kapatıp oynatıyor.
<laughs> Ya bir de ulan o kıyafet ne? Siyah miyah komple insan bakınca korkuyor yani. O ne diyorsun ya başka bir ülkede mi bu dansöz diye. Hiç olmamış yani. Simülasyona geçelim.
Şimdi neydi adı? Kardan adam yaptım, size göstereceğim. Çok güzel oldu. Bak buralara kar yağmış işte, ondan yaptım. Birazcık iğrenç oldu biliyorum ama yine de bence şimdi size göstereyim tekrar.
Havuç çok güzel. Değil mi? Yuvarlak yapamadım. Yuvarlak.
Kardeş işte bu kübizmin başlangıcı da böyleydi. Picasso çizdi, bu ne dediler Allah aşkına? Dünyayı kırdı geçirdi. Bu çocuk ileride olur. Bundan olur.
Kız çocukları çok tatlı ya. Ramazan. Çok tatlı.
Ya sen de iki daha geçen hafta da aynı bir kız çocuğu bebek. Yap kardeşim bir tane sen de kurtul biz de kurtulalım.
<laughs> İkinci video.
Ya,
El kızı naziktir, el kızı naziktir, amanını küsmeye gelmez. Haydi küsmeye. Ezan dolayısıyla ara diyoruz.
ben yaparsam bundan yaparım. <laughs>
Bak bu çocuğa eğitim ver. Bu çocuk Fazıl Say. Söylüyorum sana. <laughs> Efendim, var mı yorumun? Kapatıyorum.
Yok kapat hadi.
Sabah sendromunun sonuna geldik efendim. Yorum yapmayı, beğenmeyi ve bizi aşağıya müzik aletleri bırakmayı <laughs> unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.